Evet, biraz önce de söylemiştim değerli izleyicilerim. Çok cana yakın Kırgız Türkleri. İçinizde Türkçe bilen var mı? Türkiye Türkçesi bilen. Biraz biliyor musun? Bilmiyor musun? Sen var. Gel bakayım yanıma. Gelin siz de şöyle bir hep birlikte yanıma gelin. Böyle gelin. Evet. Ne biliyorsun Türkiye ile ilgili? Söyle bakalım. Adın ne? Meryem. Merim. Merim. Evet, Merim. Ve diğer şirin ve güzel kızlar. Kırgız kızları ve Kırgız Türkleri. Evet, şimdi o zaman şöyle yapalım. Türkiye'ye selamlar. Kırgızistan'dan Türkiye'ye selamlar diyelim mi? Evet, görüşmek üzere. Evet. Evet, biraz önce de söylemiştim değerli izleyicilerim. Çok cana yakın Kırgız Türkleri. İçinizde Türkçe bilen var mı? Türkiye Türkçesi bilen. Biraz biliyor musun? Bilmiyor musun? Sen var. Gel bakayım yanıma. Gelin siz de şöyle bir hep birlikte yanıma gelin. Böyle gelin. Evet. Ne biliyorsun Türkiye ile ilgili? Söyle bakalım. Adın ne? Meryem. Merim. Merim. Evet, Merim. Ve diğer şirin ve güzel kızlar. Kırgız kızları ve Kırgız Türkleri. Evet, şimdi o zaman şöyle yapalım. Türkiye'ye selamlar. Kırgızistan'dan Türkiye'ye selamlar diyelim mi? Evet, görüşmek üzere. Evet.